Hani o açık büfelerde gördüğünüz sakallı poğaça var ya, şimdi onu yapıyoruz. Yarım çay bardağı ılık süt, yarım paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker. Aktifleşmesi için karıştırıp on dakika beklet. Aktifleşen mayaya yarım bardak sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, bir yumurtanın akı, üç su bardağı un. Unu bir anda koyma, azar azar ekleyerek karıştır. bir çay kaşığı da tuz. Tuzu en son katmalısın, yoksa aktifleşen mayan ölür. Yumuşak bir hamur elde edene kadar elinle yoğur. Üzerini streç filmle kapat ve yarım saat beklet. Mayalanan hamuru biraz unla yoğur. sekiz parçaya böl ve poğaça şeklini ver. Üzerlerine yumurta sarısını sür. yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişir. Poğaçalarımız pişti. Kaşar peynir, krem peyniri ve beyaz peyniri bir tabakta karıştır. Poğaçaların içlerini peynir karışımıyla doldur ve doğranmış maydanoza batır. üç peynirli sakallı poğaçamız hazır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Afiyet olsun.